Merhabalar sevgili yaylar, hoş geldiniz. Evet Evren, Temmuz ayında yayları neler bekliyor, ne söylersin bize?
Merhaba sevgili yay ve yükselen burcu yay olanlar. Ee, Temmuz ayı onlar için birazcık ilginç bir ay. Ee, sekizinci evlerinde gerçekleşecek bir yeni ayla aya başlıyorlar aslında. Burada alacak verecek dengelerini çok iyi düzenlemeleri için fırsatlar çıkacak. Belki vergi yapılandırmalarına gidebilirler. Kredilerini de tekrardan revize, revize edebilirler. Bunlarla ilgili fırsatlar önlerine çıkarabilir ya da uzun süredir bekledikleri bir miras varsa ve bir türlü e, anlaşılmıyorsa, karşılıklı olarak bir anlaşmaya varamadılarsa bunlarla ilgili bir takım e, fırsatlar olabilir. Aralarında bazı yayların ameliyatlı, ameliyatlarla ilgili gündemleri varsa bu konularda rahatlayacakları bir dönem olacaktır. Maddi e, olarak yeni kazançların olması oldukça söz konusu sevgili yaylar için. Bu derecelerde, yani özellikle on dört derece civarlarında daha rasyonel olmalarını işaret eder aslında. Birazcık rasyonellikle alakalıdır. Hani beklenir. Ee, dışarıdan gelecek yardıma ihtiyacınız varsa sizin de talepkar olmanız gerekiyor. Yani emek çarp, e, sarf ederseniz karşılığını alacağınız bir dönem bu. E, bunlarla ilgili Venüs'ün Aslan Burcu'na geçişiyle yurt dışı gezileriniz ön plana çıkabilir. Belki bazılarınızın eğer varsa aranızda ikinci evlilik planları ya da bunun arifesinde olanlar için burada bir takım gelişmeler, gündemler olabilir. Akademik kariyerinizle ilgili uzun süredir yazdığınız bir teziniz ya da bitirme projeniz varsa bunlarla ilgili olumlu gelişmeleriniz olabilir. Mars'ın Uranüs kavuşumu on beş Temmuz civarında gerçekleşecek. İş ortaklarınızla ya da ortaklı yaptığınız bir işiniz varsa dikkatli olmanız gerekiyor. Eşlerinizle çok dikkatli olmanız gerekiyor ilişkilerinizde. Dürtüselliğin oldukça ön planda olacağı bir dönem burası. Agresyon birazcık ön planda olabilir. Spor, sporla ilgileneniniz varsa, pilates ya da futbolla e, ilgileneniniz varsa lütfen dikkat edin. Sakatlanmalar oldukça açık bir dönem bu. E, şimdi Dolunay'ın e, mevcut gelirlerinizde olan belirsizlikleri artık e, çok belirgin hale getirecektir. Tamamlanmalar söz konusu olacaktır. Belki bonus alacaklarınız varsa bunlara evet işte artık geliyor, bu bonusum garantilendi şeklinde gibi olabilir. Şimdi bu Dolunay bir Plüton'la kavuşumlu olduğu için burada biraz sizin değişime itecek olaylar yaratması muhtemeldir. Uzun süredir mücadele ettiğiniz bir konuda pes etmeden eğer devam ederseniz, e, istikrarlı bir şekilde yol almaya devam ederseniz beklentilerinizin gerçekleşeceğini aslında anlatıyor burası. E, bunun dışında sevgili yaylara başka bir şey söylemeyeceğim. Keyifli geçirmelerini diliyorum bütün ayı. Onlar zaten doğası gereği keyifli geçireceklerdir. E, güzel tatiller diliyorum. Sağlıklı kalın sevgili yaylar.
Güzel bir ay olsun yaylar. Sevgiler.